Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mazlum coğrafya Afrika'dan Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ortan Afrika'nın Çad ülkesinde hepimizin selam olsun inşallah. Kurander Kur'an adına her şeyden olarak insani yardım yapımı su kuyusu hayratıdır Afrika 2024 inşallah. Bakara Suresi su kuyusu hissederler inşallah. Rabbim dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurander Derneği olarak Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, Ortan Afrika'nın Çad ülkesinde hepimizin selam olsun inşallah. Kurander Kur'an adına her şeyden olarak Afrika su kuyuları, Bakara Suresi su kuyusu istidiler inşallah. Liste isimleri tek tek, Allah razı olsun.